Yarışmasında derece almış. Kendisini tebrik ediyoruz. Yahya Kemal Beyatlı Sessiz Gemi'yi okuyacak bize.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil, ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer geri dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, çok seneler geçti, dönen yok seferinden.
Teşekkür ederiz.